Kıbrıs'ta başörtü işte ortaokul girmek istemiş aile giriyor, tamam. Hı. Teknofest'le ne alakası var bunun? Teknofest Türkiye'nin ihraç ettiği bir şey artık. Yerli ve milli teknoloji, silahlanma, savunma, yani bir ülkenin de aslında öz savunması dediğimiz mevzu. Teknofest'te kimin ne kavgası olabilir? CHP bile diyorum ben artık. Zaten İngiliz'e gidip de bizi yalnız bıraktınız. Bak hani 100 sene önce bizi siz kurdunuz ama bak şimdi bu Tayyip Erdoğan bizi bitiriyor. MHP bizi bitiriyor demeye getiren bir oluşum. CHP'yi dem sevmez normalde. CHP zaten 100 sene boyunca Kürtleri de ezikledi. Onları da red ve inkar yaptı. Türkiye'deki Müslümanlar da sevmezler. Türkiye'de kimse CHP'yi sevmez ki. CHP bile Teknofest'te açık savaş ilan etmez. Şimdi okuyacağınız şey. Bu ne? Kıbrıs'taki Öğretmenler Sendikası. Gelsin. Hatta değerli üyelerimiz diyor. Kim bu? Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenleri Sendikası. Eğitim Bakanlığı değerli üyelerimiz. Eğitim Bakanlığı 1-4 Mayıs 2025 tarihleri arasında yapılacak Teknofest etkinliğine 2 Mayıs 2025 Cuma günü tüm öğrencilerin taşınması çağrısını yapmıştır. Taşınması, yani bir Atatürk'ü anma olsun, başka herhangi bir etkinlik olsun, öğrencilerin götürülmesi taşınma olmuyor. Ama Teknofest'le ilgili bir davet yapıldığında, yani öğretmenlere, müdürlere demek ki yapılmıştır. Yapıldığında bu taşınma oluyor. İlginç not olarak devam ediyor. Eğitimde ve okullarımızda yaşanan yığınla sorunu görmezden gelen, yeterli bütçe ayırmayan, konteynerlara, kalabalık sınıflara tam gün diyerek açlığa, güvenli olmayan ortamlara mahkum eden, disiplin tüzüğü değişikliği, burada ne var? Fark ediyor musunuz? Gömmeyi. Milli eğitim de yapılamıyormuş bak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. Şimdi Rumlara gidin söyleyeyim onu. Bak bak. Siz çözdünüz değil mi işi? Yani bu kadar şey saydığın şey. Yani. Rumların mesela bak Rumların yerinde olsam tak tak hareket yaparım. Bizim sınıflarımızı gösteririm. KKTC'nin derim ben. Öğretmenleri bile itiraf ediyorlar yapamadıklarını. Mafya var, fuhuş var, kumar var, zina var, eğitim yok. O adada ekonomi kötü. Ben Rumların yerinde olsam bak bu öğretmenlerin yaptığını çektiğini alırım ben zaten. Tam, tam Rum propagandasına hizmet ediyor. Teknofest'te öğrenciler giderken bak şimdi ne yapıyor? Tam gün diyerek açlığa, güvenli olmayan ortamlara mahkum eden disiplin tüzüğü değişikliğiyle anayasayı, disiplin tüzüğü değişikliğiyle anayasayı, yani Kuzey Kıbrıs'ın anayasası, disiplin tüzüğü dediği başörtüsüyle girebilir okula demesinden bahsediyor. Milli eğitim yasasını, Atatürk ilke ve devrimlerini yok sayarak, Atatürk ilke ve devrimlerinde başörtüsüyle okula giriş yasak mı? Atatürk Allah düşmanı mıydı? İslamofobik miydi? Bunu mu itiraf ediyorlar? Şeyden tabii hiç bilgileri yoktu. Yani Türkiye'de çoktan bunlar geride kaldı. Teknofest dünyaya İHA SİHA satıyoruz. Biz zaten buraları bırakarak yok işte o kız pantolonla giriyormuş, yok o kız etekle giriyormuş, o kız başörtüsüyle giriyormuş. Daha buraları geçememiş yani. Çok geride bir kafa bu kafa. Bak.
Yobaz bir kafa. Bağnaz bir kafa. Ve kendisine aydınlık falan diye 100 seneden beri 100 sene yaptılar ya bunu Türkiye'de zaten. Çağdaşlık adı altında yobazlığı, fanatizmi, psikopatlığı. Ya başörtüsüyle üniversiteye girilemiyor. Bunun devam onu da isterler. Bak git sor kesinlikle. Vallahi billahi söylemez. Bak git birebir samimi otur ama böyle. Yani mikrofonsuz, kamerasız otur. Onu da istemez. Başörtüsünü istemez. Nereden biliyoruz? Ya bizim mikrofonu uzatıp da bu yok öğretmenmiş veya öbürü herhangi birisine bir şey sormaya ihtiyacımız yok ki. Sen onlardan olmadıkça onlar senden razı olmazlar diyor. Onların küfür ağzından kulağından taşar diyor. Allah düşmanları. Yoksa 15 yaşında kız Atatürk bilmem neyi takmış. Bana ne ya? Benim işim o mu kaldı? Serseri miyim ben? Serseri miyim? Benim işim mi kalmadı? Ha benim oğlum da kızım da gidiyor. He. Atatürk rozetini görür de Atatürk olur diye korkacağım. Ya oluyorsa olsun kardeşim. Ben ona anlatırım. Bak derim iyisiyle kötüsüyle Atatürk bu. İyisiyle kötüsüyle Türkiye tarihi bu. Kendi ne yaparsa yapar ya. Efendim başörtü takacak. 15 yaşında kız. Bizim kız da isterse. İnşallah ister. Ne olmuş ki? Taksın veya takmasın. Sana ne bu kadar? Çocuğun üzerine böyle kaplan gibi böyle mini etek giydiği zaman karışıyor musunuz? Kasığına kadar böyle yukarı kadar sıyırıp da kopya yazdığı zaman karışıyor musunuz? Göğüsler fora falan böyle. 15-16'larda erkek arkadaşı öpüşme sevişme sizin için bir problem var mı? Ama burada problem. Atatürk ilke ve devrimleri diyor. Atatürk ilke ve devrimleri yok sayarak kız çocuklarımızı karanlığa sürükleyen. Ha, tamam. Ya onu baştan yazaydınız ya. Kaç satır okuttunuz bize ya. Karanlığa sürükleyen mi? Biz bunu 100 sene çektik ya. Allah ya Rabbi Recep Tayyip Erdoğan'dan razı olsun. Allah ya Rabbi. Ne çekmişiz be. Şuraya bak be. Allah'ın dini oldu yine karanlık. Uzun zamandır şey yapmıyordu, görmüyorduk. Valla bizim için aslında nostalji oldu ya Selma ile bu Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenlerse. Valla teşekkür etmek lazım. Bizim için nostalji oldu. Biz bunu gördük. Bitti bu iş. Bitti. Kimse kimseye karışmıyor Türkiye'de. Müslümanlar da, Kemalistler, herkes kafasına göre olur bundan gelişecek. İnanıyorum ben yani Kıbrıs bunu aşacak mı? Yazık yani. Çocukları karanlığa sürükleyen anlayışın şov amacıyla çocuklarımızın bu etkinliğe taşınması. Şov yap işte. Daha ne istiyorsun ki? Power show evet. Gövde gösterisi bu. Amerika yapar, Rus yapar bunu. Herkes, bütün dünya yapar bunu. Bu bir şovdur ya tabii ya. Okuyacağım şimdi neyin şov olduğunu. Bu şova malzeme yapılması kabul edilemezdir. Çocuklar diyor bu şova diyor malzeme yapılamaz. Niye Atatürk'ü anma yaptığınızda senelerden beri şov mu yapıyorsunuz? Hep aynı yerden gideceğim. Hiç kaçak dövüşmem ben. Hiç. Hep aynı yerden gideceğim ben. O zaman siz de şov yapıyorsunuz. Anıtkabir'e bütün gidişler şov mu? Kabe'ye gidişler de şov, şov, şov. Herkes herkese şov der ya. Buna bakarsınız. Yapılan her eylem bir şov mu mesela? Kıbrıs laiktir, laik olacak diye eylem yapıldı. Şov mu o? Ha, herkes birinde şov der. Ya vallahi söylüyorum. Vallahi okurken utanıyorum ben. Çok geride kalan bir şey bu. Yani 20 sene, 10 sene öncesinde kalan bir şey. CHP tekrar Türkiye'yi buraya getirmek istiyordu. Bu ayrı konu. Allah fırsat vermesin. Bak fırsat verince görüyor musun neler yazıyorlar. Yönetim kurulumuz bu etkinliğe katılma ilgili üyelerimizin görev almaması yönünde eylem kararı almıştır. Çağdaş, laik.
Bilimsel eğitim ve toplum yapımız için örgütlerle ve tüm toplumumuzla mücadele veren öğretmenlerimizi saygıyla selamlar, eyleme katılım çağrısı yaparız. Selma Eylem. Soyad da Eylem. Ama ya biz onu kaçırdık ya. Espriye bak. Ben de diyorum ki ne saçma bir şey. Eyleme katılım çağrısı. Selma kendi yoluna çağırıyormuş bunu. Selma Eylem. Başkan, yönetim kurulu adına diyor. Bunun dinine ya. Kıbrıs'ı özel din yaptı da Allah'ı yenecek sanki. Öyle bir yazmış böyle, ben de öyle okuyorum ya. Çağdaş, laik, bilimsel eğitim. Yani Allahsız, kitapsız, Muhammed düşmanı, İslam düşmanı. İnsanın içinden kafirler de, ateistler de böyle bir şey var. İçi böyle coşar böyle. Allah'a savaş açmış diyor ya Kur'an-ı Kerim. O Allah'a savaş açarlar ve Allah'ın dinini yaşatmayacağız böyle. Örtü istemiyoruz, onu istemiyoruz. Biz çağdaş. Ne çağdaşı? Gitsene Amerika'ya, git bunu söyle. Git söyle bunu. İngiltere'ye git söyle bunu. Başörtüsü çocuğu okula almıyorum da. Bakarlar yüzüne. Ha, yine. Kullanışlı bir aparat derler. Çünkü Amerika'da da İngiltere'de de böyle bir şey yok ki. Zaten orada olup olmaması bizi ilgilendirmiyor. Kıbrıs bir Türk adası ve ebediyen Türk adası olarak kalacak. Ve Türkler, Türklük yüzyıllar önce zaten İslam'la tanışmış ve müşerref olmuştur. İslam'ın şerefini istemeyenler vardır. Onurunu ve haysiyetini istemeyenler vardır. Bizi ilgilendirmiyor. Bu bizim konumuz, gündemimiz değil. Göstereyim şimdi size. Neye bunu söylüyor? Neye şov dedi? Neye karanlık diyor? Buyurun. Teknofest 2025. 1 Mayıs 2025 günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Eski Ercan Havalimanı'nda başladı Teknofest. Yani dün. Bugün ikinci günüydü. Yarın saat 11-12 gibi Kıbrıs'taki 12'de Kıbrıs'taki külliyenin açılışını yapacak Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Ben de orada olacağım. Arkasından Teknofest'e geçecek. Ben de orada olacağım. Teknofest'e gelecek olanlar varsa orada görüşürüz. Eski Ercan Havalimanı'nda görüşürüz bu arada. Bakalım neler varmış orada. Türkiye'nin yüz aydınlığı bu konu. Havacılık ve uzay teknoloji. Roket yarışması. Bir öğretmen roketten niye rahatsız olur? Hiç bilmiyorum. Model uydu yarışması. Dikey inişli roket yarışması. İnsansız hava araçları İHA yarışması. Sürü İHA yarışması. Dünyanın şu anda geliştirmeye çalıştığı, dünya ülkenin kendini geliştirmeye çalıştığı konu. Sürü İHA'larla yapılan saldırılar. Korkunç büyük. Çok da güzel filmler var bu konuyla alakalı, izledim. Savaşan İHA yarışması. Helikopter tasarım yarışması. Ben yalnız bu arada şeyden özür diliyorum. Kuzey Kıbrıs, Türkiye, o öğretmen sen Selma Eylem başta olmak üzere orayı imza atan herkesten özür diliyorum. Ben şu anda hatamı anladım. Söyleyeceğim biraz sonra. Yanlış mı şimdi fark ettim ben de. Onlar haklı olabilirler. Yani bir şey atladık. Dur. Dedim ben. Helikopter tasarım yarışması. Jet motoru tasarım yarışması. Hava savunma sistemleri yarışması. Havacılıkta yapay zeka yarışması. Uluslararası insansız hava aracı yarışması. World Drone Cup. Dünya drone yarışması. Kupası.
Robotik ve otonom sistem, Teknofest Robolik yarışması, Robotaksi, binek otonom araç yarışması, insansız kara aracı yarışması, insansız sualtı sistemleri yarışması, insansız su üstü aracı yarışması, yapay zeka ve yazılım, çevre ve enerji teknolojileri yarışması, tarım teknolojileri yarışması, biyoteknoloji inovasyon yarışması, nükleer enerji teknolojileri tasarım yarışması, sanayide dijital teknolojiler yarışması. Yine unuttum beni, Allah kahretmeye ya. Hep devamlı aynı şeyi yaşıyorum. Hep bunları başında bizde de aynı o konu oldu ya, Türkiye'deki sıkıntı. Hep bunları okuduğumda ben mesela bu burada duruyor. Şunu bir insan niye istemez? Ve buna nasıl imza atar buna? Bunun istenmeyecek neyi var? Niye özlüyorum? Haklı olabilirler. Çünkü sonuçta her tetikçi kendisine söylenen minvalde bir şeyler yazar. Kıbrıs Türk Orta Eğitim Öğretmenleri Sendikası elbette ki Türklerin, Türk devletinin bu teknolojilere geçtiğini görmek istemez. Öğrencilerin görmesini hiç istemez. Neden? Çünkü hep onlara anlatılan şey İslam karanlıktır. Açılan açılabildiğiniz kadar Atatürk ilke ve inkılapları. Şerefimi namusumu ortaya konarak konuşuyorum. Atatürk şimdi gelseydi, şunu görseydi ki yeni Türk devleti, tamam. Sonuçta Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. 29 Ekim 1923 değil mi? Cumhuriyeti o kurdu değil mi? Bu cumhuriyetin başına geçen bir adam ama bazılarının zoruna gider adam gibi adam ve onun damadı Selçuk Bayraktar ve onun kardeşi Haluk Bayraktar. Evet, bunları yapıyor. Mustafa Kemal görse kusura bakmasın. Selma Hanım veya Türkiye'deki buna karşı olan içinden haset kuduran kim varsa yüzünüze tükürürüm. Sen neye karşı çıkıyorsun sen? Ne yaptın da neye karşı çıkıyorsun sen niye? Yani ne yaptın da neye karşı çıkıyorsun? Bizzat senin de evet Tayyip Erdoğan'dan nefret ediyoruz. Türkiye'deki dindarlardan nefret ediyoruz. Ülkücülerden nefret ediyoruz. Ama sonuçta bu bizim ana vatanımız olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin AK Partilisiyle, MHP'lisiyle, Kemalist'iyle, Atatürkçüsüyle beraber oluşturduğu beraber bir teknoloji atılımıdır diyerek yanında olman gerekir. Niye özür diliyorum? Şundan dolayı. Ben demin eleştirirken anlamamışım. Ben orada KKTC yazdığı için biz öyleyiz. Türkiye'de de öyle. De çok yükleniriz böyle birilerine. Sonradan kafamız basar şimdi. CHP'ye yükleniriz mesela. CHP'ye niye yükleniyoruz ki biz? CHP'de sonuçta İngilizlerin Türkiye'de kurduğu bir parti, İngiliz Partisi. O da diyor ki zaten Kıbrıs'taki bizim kardeş partimiz CTP'dir. E tamam. Zaten burası da şu bildiriyi yazanların hepsi zaten CTP yanlısı. Ya ortada bir anormal bir şey yok ki. Ben demin biraz bir tık fazla yüklenmiş olabilirim. Herkes kendi işini yapıyor. Recep Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, Cumhur İttifakı, buna destek verenler, yanlarına aldıkları Atatürkçülerle beraber şaşırırsınız. Onlarla beraber Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni çok daha yüksek bir yere taşımak için ellerinden geleni yapıyorlar. Kim başörtülü, kim başörtüsü buna bakan yok. Bu konularda buna bakılmaz. Liyakata bakılır. Bayraklara gidin bakın kaç tane başı açık insan var.
Kaç tane etekli insan var? Gidin bakın dolu. Kaç tane namaz kılmayan var? Var. İnşallah hepsi namaz kılar. İnşallah hepsi tesettürlü olur. O bizim kalbimizden geçendir. Asla karışmayız karış. Asla. Bu tahakkümdür. Kimse hiç kimseye mecbur başörtü takacaksın diyemez. Rezilliktir bu. Yapamazsın böyle bir şeyi. İster takar ister takmaz. Sen bunu söyleyeceksin diye İslam'ın gelişi gecikir. Tersten vurur. Ve hiç kimse hiç kimseye sen başörtü takmayacaksın, okula buna giremezsin diyemez. Bu tahakkümdür. Bunların hepsi yobazlıktır. Bizim böyle işlerle işimiz olmaz. Biz zaten bir insana, kızımıza, bir hanıma anlattığımızda zaten örtünüyor. Örtünmek istemezse de örtünmüyor. Takva libası daha güzeldir. Kur'an öyle söyler. Takva libası. Nedir o? Allah'tan korku. Ya Allah'tan korkan bir insan. Şu bildiri yayınlar mı be? Ne yapak? Kıbrıs'a özel din mi yapalım? Bir dincimiz var, onu yaşarız. O kız da öyle başörtücünü sarmış başına girmek ister okula. Sen kimin adamısın da buna bu kadar zıplıyorsun, zırlıyorsun, bağırıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Nedir amacın? Ne bak kardeş? Özel din mi yapalım? Yani dünyadaki 2 milyar Müslümanın yaşadığı dindeki o başörtüsü meselesini çıkartalım mı? Ne yapalım kardeş? Böyle güzel anlatacaksın, konuşacaksın. Kabul et. Beni ilgilendiren yer daha ciddi bir yer. Beni genel görünüm ilgilendirir. Yok başörtüsü, yok kasette. Bakalım acaba sırada ne var? Türkiye'de emperyalistlerin koydukları o senaryoyu, uyguladıkları senaryoyu anladığım kadarıyla Kıbrıs'ta da uygulamaya başlamışlar bunlar. Kıbrıs'ı düzensizleştirmeye çalışıyorlar. Bunu bunların lehine olarak yapıyorlar. Dolayısıyla kimin lehine? Garantör ülke İngiltere. Unutmayın, Kıbrıs'ta iki halk var. Türk halkı ve Rum halkı var. Kıbrıs ezeli Türk adası zaten, onunla ilgili bir tartışma yok. Ama iki de garantör ülke var. Onlar da Türkiye ve İngiltere. Şimdi tam